Herkese selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda maden kazmaya devam edeceğiz. Bir maden girişi buldum, ne şükürler olsun ki. O yüzden bugün oraya gideceğiz. O yüzden üstümü birazcık boşaltıyorum. Sıkıntı çıkmasın şimdi. Crafting table, kürek, sonra da bu. Şöyle gidelim aşağı. Biraz uzun sürecek, o yüzden umarım iyisinizdir. Günleriniz güzel geçiyordur. Beni sorarsınız, benimki de güzel geçiyor. İnşallah hepimizinki çok daha iyi geçer ve çok daha iyi hayatlarımız olur inşallah. Rabbim bunu nasip eder inşallah. Böyle devam edelim. Tamam. Şöyle aşağı inecekten baktım ki oy. Oy, beni gördünüz de görmeyi verin. Beni görmeyi verin değil mi? Şimdi arkadaşlar normalde bunu yapan biriyim. Ama şu an benim çok sıkıntım olacağı için bir doğru düzgün maden topladığım sonra kendime bir efekt vereceğim. Kusura bakmayın, böyle kendim hep Night Vision'da oynadığım için daha rahat oynamak istiyorum. O yüzden kusura bakmayın dediğim gibi. Şurada madenimiz var. Demirimiz var, madenimiz var derken zaten etraf maden. Enderman bir bırakırsa. Yani Enderman, kaç tane zombi. Kalkan falan yapmam gerekecek. Yani <laughs> Enderman'e salak dedim. Madam içimden geçti birader ya. <laughs> Neyse devam edelim. Daha dikkatli olacağım arkadaşlar. Umarım hayatınız, zamanlarınız kaliteli ve güzel geçiyordur. Ailenizle güzel vakitler geçiriyorsunuz. Ben sorarsanız ben de çok güzel vakitler geçiriyorum. Umarım hepimiz her zaman güzel vakitler geçiririz. Ömrümüz boyu güzel bir hayat geçiririz inşallah. Kendinize değer vermeyi unutmayın. Yani kendinize değerli hissetmek insanın çok önemli bir şey. Bunu aklınızdan çıkarmamanızı tavsiye ederim. Demirlerimizi alalım. Ya. Oha ya. Bir maden yapacağız var ya.
Ben buradan gidebilirim. Suyum olsa kendimize şerit madenciliğine bırakacağım mı? Suyumuz. Oy oy oy. Şuralar demir kaynıyor. Çok güzel. Oyun herhalde demir set, demir eşyalar, bir de kalkan oluruz. Sonra Nether için önce elmas bulurum. Sonra Nether için hazırlıklarımıza başlarız. Şöyle devam edelim. Şimdi toplam 6 tane demir oldu. Dur, ekmeğim bitmek üzere. Bir tane daha yiyeyim de. Su için kova. Oh, oha, oha, oha. Yavaş yavaş birader. Siz bir patlasanıza. Patla lan. Lan patla patla kardeşim patla. Ben varken patlıyorsunuz. Bunlar niye patlamıyorsunuz? Yardım edin. Yardım. Gelmeyin, ışık koydum. Her yer yaratık. Her yer iskelet çıkıyor bir de. Ya. Ne zor şu madene girmek tek başına ya. Of. Tamam, bir yer peaceful alırdım girseydim. Hadi. Ya bebek zombi git. Peşimden git, git geç. Ya git şuradan ya. Ay, ben bakmıyorum sana. Bakmıyorum gözüne abicim. Bakmıyorum. Ya of. Sen de tuttursa. Ya yeter yeter yeter. Yeter. Gürdüğümün iskeleti yeter. Üçüncü defa gidiyorum, yeter. Buradan kendime gitmeden efekt vereyim. Büyük ihtimal ya burada video kısmı burada keserim. Direkt madende şey olurum. Büyük ihtimal ya da yapmam. Böyle bir şey izlersiniz canım arkadaşlar. Ha bir de şunu unutmayın. Çalışarak şey yapılarak peygamber olunmaz. Peygamber Allah'ın seçtiği ve bizim ona uymamız gereken bir insandır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bunu her zaman aklınıza tutun. Ailenize falan söyleyin. Unutmayın bunu.
Neyse şimdi hemen bir koşalım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Bir maden yapamadık kaç. Şimdi şunu al. Ben gene of, ikinciyle kırmam. Sen bir patla patla. Patla diyorum patla. Ha. Ya da patlamam. Patlama patlama. Ay ay. Ay ay. Bunların beni görmemesi gerekiyor. En azından bir kalkan yapacak kadar var da elimde. Ben hem biraz hem settir hem şudur odur budur içinde arıyorum. Bir köy bulsam oradan golemi kessem 4 tane falan geliyor da zaten şu an köyü bulamam. O yüzden sıkıntı çıkıyor. Gel. Af. Git. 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 Altamı düşürdüm senin yüzünden. Ya yeter. Şimdi dur, gelmişken hızlıca bir ben demirleri eritelim. Ben şunu kullanamıyor muyum? Ben şunu. Bir tane de bir tane. Hayır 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 hayır, bunu erit. Ben şunu da yemiyorum. Bugünkü video biraz madenli geçti ve çok iyi olamadı. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoda en azından demir eşyalar olmuş bir şekilde karşınıza çıkmaya çalışacağım sayın arkadaşlarım. Tamam, bir tane demir oldu. Al. Al. Kalkan için bunu gerekiyor. Dur. Kal. He. Ama şuradan dönüştür iki, dönüştür iki tane. Bir tane kalkan yap. Sonra bir tane sahilime ekle. Buradan bunu pişir. En azından bir balta yapacak kadar ya da bir kazma yapacak kadar şey olsun da be demir. O yüzden sıkıntı çıkmaz inşallah. Hadi bir demir daha. Demir daha. Bu evin altında şunu yapmayı düşünüyorum da şu an önemli olan setimi dizebilmek için. O dizmek olduğu için umarım olur. Dur şuradakileri de al, şunları da. Ben daha koyayım da şunu. Şöyle tam sen kal da. Öyle şunları bırak şey.
Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yeter Creeper'lar. Salın beni yeter. Odunum yok zaten. Yeter yeter. Yeter Creeper'ına tükürdü. Ay evladım meşim vicdanlı kalmadı. Hani <laughs> ne çektim be sizden Creeper'lar, ne çektim sizden ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Geçen videoda da evimi patlattılar şimdi. Ne istiyorsunuz evimden abi? Ne istiyorsunuz evimden? Ne istiyorsunuz evimden? Ne? Canımın çık. Ne yapayım? Ev yapmayayım mı? Açık ya da öyle dolaşayım mı? Hani gözünü seveyim ya. Ay, bugünkü maden birazcık yalan oldu gibi. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoda en azından böyle demir settir. Demir set olmam da birkaç parçasını hazırlarım. Öyle daha rahat bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bugünkü birazcık şanssız bir video oldu. Şey yapmayın. O yüzden bir sonraki videolara bakalım. Ben o videodan önce bir demir setin birkaç parçasını ve şu demir baltamı yapayım. Oradan sonra bir bakarız. Ben şu evi önce bir hızlıca düzelteyim. Creeper'lar kadar zaten sinir bir şey yok. Bunu Minecraft oynayan çok kişi katılabilir bence. Creeper'lar o kadar sinir bozucu ki zaten. Hani buna katılabileceğiniz diye düşünüyorum. Minecraft oynayan arkadaşlarımız varsa aranızda. Buna katılabileceklerini, bana katılabileceklerini düşünüyorum. Creeper'lar kadar sinir bir şey yok. Bir anda bütün emeğinizi hiç edebiliyorlar. Yani o da insanın ve herhangi bir şey, herhangi birinin, herhangi bir insanın sinirini bozabilecek bir şey. Yaptığım bir şeyin bir anda hiçliğe karışması çok kötü bir şey. O yüzden daha önce Minecraft oynarken yaşadığım için iyi biliyorum. O yüzden bunda da şaşırmadım. Zaten arkamdan bir anda ne geliyor diye baktım. Yani korktum. Arkanızdan bir anda sizin de bir şey gelse korkarsınız değil mi? Ben korktum işte. O yüzden ben buraya da 3 tane kapıyı koyacağız. Oradan buraya değil, buraya değil. Buraya değil. O yüzden şimdi normal kapı. Ha, baltam da yok ki. Koyayım. Tamam. Oldu. Oldu. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
14, 15, 10. Şimdilik bu bölümümüzün sonuna gelelim. Biliyorum çok fazla bir şey yapamadık. Ne evle ilgili ya da hayvanlarla ilgili bir şey yapamadık. Ama emin olabilirsiniz ki inşallah bunlara daha çok ileride değineceğiz. Ve bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.